Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Özellikle son zamanlarda gezen tavuk yumurtası oldukça tartışılıyor. Peki gezen tavuk yumurtası nedir? Nasıl üretiliyor? Doğrusunu nereden bulabiliriz diye soruyorsanız onların cevabını verecek iki değerli genç girişimciyle birlikteyiz.
Evet.
Bolu'nun Gölcük köyündeyiz. Güzel bir tesisteyiz. Ee, peki hangi ırk tavuklar var? Hangi yumurtalar üretiliyor? Bu yumurtalara nasıl ulaşabiliriz? Hikayeleriyle birlikte sizlerle paylaşacağız. Merhabalar Engin Bey.
Merhabalar Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Ömer Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle başlayalım Engin Bey. Bir araya gelip böyle bir gezen tavuk çiftliği kurma fikri nasıl oluştu?
Başlayalım. Ya biz zaten Ömer'le çocukluk arkadaşıyız. Aynı köyde büyüdük, aynı okulda okuduk, öyle diyeyim.
Hı.
Zaten e, hayvancılık yapıyorduk. Daha önceden de hala daha devam ediyor. Tavuk e, sektöründe daha e, çok eskiden beridir varız.
Bölge iyi bu konuda zaten.
Aynen, aynen.
Aynen, bölgemiz çok iyi şu anda.
Hı hı.
Konum olarak da öyle. E, tavuklarımız zaten vardı, beraber yapıyorduk. Hani o kendi çapında, ben kendi çapımda. Daha önceden küçük küçük yapıyorduk. Askere gitmeden önce işte böyle bir oturup muhabbet ederken aynen
Birleştirelim güçlerimizi.
Hı.
birleştirelim dedik.
Hı hı.
Hani ya Ömer'in şöyle söyleyeyim, tecrübesi biraz daha fazla benden. Çünkü kendi kanatlı hayvanları da var.
Hı hı.
Oradan edindiği deneyim. Hani ben dedim sen aklını koyarsın, ben dedim iş gücünü koyarım.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde dedim birleşelim. Yani
Birleştiniz.
Aynen.
aynen böyle oldu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Birleşimimiz böyle oldu.
Sağ olun abi.
Güzel de bir çiftlik.
E, bin iki yüz metrekare alanda kaplı.
Hı.
Çadırımızın e, ona yedi ölçüleri, on metre boyunda.
Hı hı. Kapalı alanımız da var. Hı hı.
Aynen kapalı alanımız. E, abi şu an e, beş yüz aldık biz, dört yüz doksan mevcut elimizde.
Kaç tavuğumuz var? Hı hı.
on tane zayiat oldu.
Gittikçe çoğalıyor.
Tabii.
Hı hı. E şimdi tabii yumurta üretimi üzerinesiniz.
Hı hı. Evet.
Günlük kaç yumurta üretiyoruz?
Şu an için dört yüz. Zaten yeni başladı. E, yirmi gün falan oldu. Şu an için dört yüz.
Hı hı.
Gün gün artıyor.
Hı.
E, tahmini bir on beş güne e, dört yüz elli beş yüz arasına yaklaşır.
Bu sayı gittikçe artacaktır.
Aynen.
Bir mevsimi vardır peki Engin Bey yumurtlamanın daha yoğun olduğu?
Evet, aynen. Ya tabii ki de havalar ısındığı zamanlar yumurtlamalar daha e, çoğalıyor.
Hı hı. Hı.
Yumurta üretimi artıyor.
Yumurtalarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Nereye pazarlıyorsunuz?
E, yumurtalarımız toptan vermiyoruz. Yani şu ana kadar toptan hiçbir yere vermedik.
Hı hı.
Parakende satış dediğimiz
Hı hı.
Satışınız var.
aynen evlere hizmetimiz var.
Ömer Bey, gezen tavuk yumurtası çok tartışılıyor.
Hı hı.
Gezen tavuk yumurtası nedir? Özelliği, farkı nedir? Neden tercih ediliyor?
Cengiz Bey, gezen tavuğun e, özellikle bu şekilde gördüğünüz gibi gezmesi.
Hı hı.
Ona özel yemleri var. Şimdi e, normal buğday yiyerekten yumurta verimi
Aslında en büyük önemi böyle açık alanda e, toprağa eşmesi,
aynen. Gezmesi.
Aynen.
Aynen.
çimenlerle bir arada or- oradan beslenmesi de aslında.
Önemli olan bu zaten, püf noktası.
Hı hı. Hı hı.
Sabah saatlerinde başlıyoruz dokuz on gibi dışarı bırakmaya hayvanları. Akşam E, yedi sekiz hava kararınca koyuyoruz tekrar. Normal o, o arada tavuklar özgür bir şekilde geziyor.
Ne zaman yumurtluyorlar genelde?
E, sabah yedi sekizde başlıyorlar.
Sabahları mı? Hı hı.
bir iki gibi son.
Öğleye kadar yumurtlama süresi devam ediyor.
Hı hı. O süreç o şekilde.
Hı hı. Şimdi tabii bütün tavuklar yumurtluyor mu?
Yok, şu anda hepsi değil.
Yani şu an için değil.
Yarı yarıya neredeyse.
Aynen.
yüzde yetmiş.
yüzde yetmiş yüzde seksen arası bir randımanımız var.
yüzde yetmiş. Tabii bu yumurtlamanın olabilmesi için, artması için iyi beslenmeleri gerekiyor Engin Bey.
Tabii ki de beslenmesi çok önemli.
Ne ile besliyoruz, nasıl besliyoruz?
Ee,
Bir günlük beslenme programları nasıl?
bir günlük beslenme programımız e, Gezen Tavuk e, isimli bir yem markası var.
Hı hı.
Gezen Gıdak diye geçiyor hatta yem markamız.
Hı hı.
O, o yemi kullanıyoruz. Ekstra olaraktan da e, işte zaten gördüğünüz gibi alanımız geniş, çayır.
Doğada zaten
Yeşil, aynen.
Aynen doğada yeşillikten
besleniyor.
Aynen öyle.
Hı hı.
besleniyor. Onun harici e, buraya hayvan gübrelerinden falan attık. Hani solucan yemesi
Hı hı.
Aynen
Eşmeleri için,
için, aynen
faydalansın diye.
beslenmeleri için.
eşelenmesi için, beslenmesi için.
Su da çok önemli bütün hayvanlar ve canlılar için.
Aynen. Hı hı.
Suyu nasıl sağlıyoruz?
Suyumuz günlük olduğu gibi zaten akşam e, dolduruyoruz, sabah bitiyor suyumuz.
Hı hı. Hı hı.
O su aynen su, dilediği zaman
Sürekli dilediği zaman
Evet,
ön
içebiliyor suyu.
aynen.
kümesimizin içinde yemliğimiz, suluğumuz kümesimizin içinde.
Hı hı.
Ya dışarıya biz koymadık çünkü e, kuşlardan ya da ne bileyim dışarıdan
Hı hı.
Mikrop
gelebilecek
Sıkıntı
kapmasın diye.
aynen bir hastalık kapmasınlar diye kümesimizin içinde yemliğimiz, suluğumuz mevcut.
olmasın diye. Hı hı. Hı hı.
Oradan diledikleri zaman, istedikleri zaman rahat bir şekilde yiyip içip keyiflerine bakabiliyorlar yani.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Biz de çok
Güzel.
Bereketli, bol
teşekkür ederiz.
Sağ olun abi.
kazançlı bir iki bin yirmi dört yazı dileyelim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.